Ya o on kişi on beş kişi gösteriyor lobide falan böyle garip garip.
Ne oluyor oğlum? Ha.
Baksana.
Yine mi öyle?
Belki update gelmiştir. Şu an günceli gelmedi daha. Yani güncel dediğim şey.
Ama çok kötü.
Diğer oyunum var. Uçağa binince falan geliyor.
Kanka o mermide bug çok fazla oluyor, scope bug'ı. Fazla mermi olduğu için olabilir mi bilmiyorum.
Dur bekle, silah drop'una bakacağım. Vurma da bir. Bir vurma. Mesela şuraya atsam nereye düşüyor? Baksana mermisi nasıl gidiyor.
Var var Furkan, dual, dual channel, single channel söylemiştim zaten, var demiştim.
Hangi silaha baktın?
Oyun sesini ben kapatıyorum.
otuz F P S falan oynatıyor arada.
Deathmatch'te.
Bütün oyunlar için geçerli bu. Bir tek bu oyun için değil. Dual channel ve single channel RAM farkı.
Bize de geldi update.
Bak
Şimdi bakacağız yedi mi nerf yemedi mi? Ne oldu?
Ya chatten yemedi dediler. Osman Yaks yemedi dedi.
şu an gördüğüm bot lobby bu arada.
Bot lobby mi? Kaç kişi? yüz kişiyle gösteriyor mu?
Duydunuz mu?
Hı hı.
Emir mikrofonun kapalı.
Ah pardon ya. Fark etmedim. Osman Yaks chatten değişmedi dedi ama bilmiyorum, atladım bu arada.
Konuşuyor muyum?
Şu an oynuyorum diyor adam, bak gelmemişler.
Şimdi bir alıyoruz. Elimize <laughs> silah böyle sıkılmıyor değil mi? Mermisini direkt şey yapmışlar. Yok etmişler.
Hmm, bu tarafa gelen yok.
İnanayım mı?
Oğlum daha oyun başlamadan yüz otuz yedi kişi kaldı lobide.
Nasıl bir botla oyun?
O bence eksik başladı. Lobby bot bu arada.
Okey okey. Ha, zaten düşmüyor baksana. Öyle yüz otuz yedide duruyor.
Ki buraya da gelen olmadı.
Genelde zaten bot lobilerde Superstore'a gelen olmuyor.
Aynen.
Shop yok abi. Bir tek burada var.
Direkt seri shop yaparsak aslında çok iyi olur. Direkt.
Karakola da gidebiliriz aslında.
Arabayı alın gelin. Arabayı alın gelin.
Tamam döndüm ben. Döndüm.
Bunu
Sonra.
Gerçi oraya gidelim ya.
alacaktım ben.
O tarafa yakınmış.
Storage'ı da bile alabiliriz bu arada. Önümde adam var.
Daha yeni bir kişi öldü oğlum. İki öldü.
Oğlum ayrılalım ayrılalım dört kişi bence ya, ne dersiniz?
Mantıklı bu arada. <laughs> Deneyelim sonra toparlanırız.
Herkes tek mi ayrılıyor?
Evet herkes tek.
Aa burada market yok.
Nereden gidiyoruz biz şu an ya?
Pardon pardon pardon. Aa adam.
<laughs>
Shop'a gelsenize. Buradayım.
Nak bir.
Burada adamlar var.
Ben aslında adamı oynuyordum da işte. Sonra çaktırmamak için.
Ne?
Anladın sen.
Burada adamlar.
Parayı at Gizem. Alıyorum ben. Parayı at Gizem.
Abi adamın yanına...
Attım ben.
Ben bir öldürdüm.
Adamı kurtardım biliyor musun?
Yerde armor var.
Para iki tane U A V alacağım.
Mermi kutusu var arkada.
Adam var lan burada. Mermi bitti ya.
U A V alın, yerde bir tane U A V var.
Ve arabaya at beni. Şimdi hadi gel.
Ben ileride bir yerde inerim.
Ben tıra ineceğim Semih.
Set tıra... Ha.
Tamam tamam.
Ben tıra ineceğim. Ben tıra ineceğim.
Gizem şuna bırakacağım seni.
Avengers selam. Bakalım.
U A V açın isterseniz.
Semih'te vardı galiba.
Var bende, basacağım.
Gizem atladın. Sen trene git de şu markete. Ben bu önümü oynarım.
Tamam.
Sağlam bot lobi bu arada ya. Çok sağlam bot lobi abi.
Gitmeyin lan.
Mermim kalmadı.
Evet bayağı kötüler.
Arabaya al.
U A V var mı?
U A V varsa basın.
Yok.
Bende yok. Basarım ama birazdan.
Birazdan dediğin ne zaman kanka? Ben harcayayım mı üzerimdekini? Benim üzerimde var ama.
on saniye.
Tamam tamam, yetişir yetişir.
on saniye. Belki daha kısa.
Adam arıyordum ben ama. İyi olabilirdi.
Bastım. Abi aşırı kötüler. Öyle böyle değil.
Va, su makais, su D M R.
Bir şey yok gibi ama.
Çok sıkıştırdılar beni buraya ya.
Değişmemiş bu arada çünkü.
Var mı U A V?
Bana lazım ya şu an.
Alacağım, alacağım.
Okey.
Bastım, bastım.
Bir tane daha basabilirim. Bitince bir tane daha aldım ben. Sen almış olursan.
Aa, arkamdan sniper yedim. Fuck.
Abi <laughs> rekor bak bu oyun. Ciddi rekor.
Ulan. Ölmeyelim ya. Çok anlaki öldüm ya.
U A V bastım.
Helikopter kırıktı o kadar.
Shop oynayacağım.
Arabam yok ya.
Patch'ten hemen sonra ya büyük ihtimalle S B M M çalışamadı abi.
U A V basılı şu an.
İyi oyuncu bulamadı karşımıza bizimle aynı seviyede.
Olabilir. Abi sıkıştım.
Kolay lobi geldi o yüzden.
Çok kötüler çok.
Evet ya. Farkındayım.
Ha, U A V yerde kalmış.
Raisins hoş geldin. Toz X hoş geldin.
Ben de kötü sıkıyorum bu arada.
What the fuck oğlum, nerede bu adam? Burak yanlışlıkla birini banladı galiba. <laughs> Ben kendi loot'uma gidiyorum. Biraz uzun sürecek ama. Abi altım çok dolu bu arada benim.
Var mı U A V?
Bende yok. Yani ben uçuyorum zaten. Erkan Kral geliyor kanka.
Evet.
Heli patladı mı?
Gizem senin, senin orada krala dikkat et.
Altımda olması lazım.
Kanka dedim sana yanlışlıkla.
Fark ettim.
Gaz geldi.
U A V al, aç, alabilir miyim bende varsa şu an?
U A V alacağım. Bir saniye. beş saniye, beş saniye.
Tepe bakabilir.
Solda gitmişler. Benim lootumu almıştır bunlar herhalde. Almamışlar.
Loot çektiler sağa.
Hı hı.
Şey, arabaya ihtiyacım var. Burada var.
U A V istesem alabilir miyim birazdan?
Adam da var orada. Basılı kanka.
Velikan alınmaz ya. Velikan güzel değil bence. Sen bilirsin ama tabii.
Badili. Bitmiş o.
Gördünüz mü atlarken? Adam atladı.
U A V var mı şu an?
Şurada. Bastım.
Shop yapacağım.
Hacking. Bir tane daha yedi.
Abi ufak çocuk hacking hacking diyor. Ufacık çocuk.
Ha, ben de U A V varmış. Bug'lıymış abi. Göremiyorum U A V'yi.
Çupa gidiyorum. U A V alacağım.
Çok yok yakınlarımda hiç ya.
Araba, araba lazım.
Bir tane var yukarıda gerçi de.
Uçuyor mu bu?
Şu.
Çakılıyor. Hiç tutturamadım.
Var.
Leyla. Arabayı alacağım. Bunu da alayım bari.
U A V var mı?
Var.
Alacağım.
Shop'u ben de kullanacağım ya.
Okey, ben gidiyorum. Bir tane daha uçuyor. Havadakileri vuramıyorum bugün hiç.
Çok uzaklar ya.
U A V açtım.
Gizem beni bir arabaya bırakır mısın? Yanında geleyim de bir saniye.
U A V'yi üçleyeceğim.
Araba bulamadım.
Şuradakine giderim.
U A V'yi üçleyeceğim.
Abi bitirmeyin birbirinizi.
Burada inersin. Sağında araba.
Ben sağdakini alacağım. Bounty'yi de alayım siz isterseniz.
Al kanka al. Abi. Benim low'umu kıracak ama yapacak bir şey yok. Hediye almadığı sürece sıkıntı yok. Dörtler mi peki?
Abi.
Arabamı aldı. Nereye ya?
Evet.
Bot kanka zaten ya. Köşede bekliyor.
<laughs> Güncelleme sonrası tutmuyor.
U A V bassanıza. Parası olan biri shop'un oluyor orada.
Var mı şu an? Bastım ben.
Basıyor mu abi?
Bastım ben.
Ben bastım ben bastım abi.
Bastım okey.
Bak.
Bassan dedin ama.
Aha, var mı şu an dedin ya, o yüzden bastım. Sıkıntıdasın sandım ya. Hayatta bastım.
İki orası birden göremiyorsun ha.
Yoksa hayatta basma. <laughs> İstesek de basmıyor değil mi?
Ben bir üçledim.
Adama bakar mısın abi? Çok hiçbir fikri yok oyunla alakalı çocuğun.
Abi o yeşil tarafını vurdun Semih.
Etrafa bakıyor. Ben burayı vurdum.
Ne yapıyor?
Dağda bir nak var şurada.
Ha Quad değil mi lan bu? Ya abi şaka mısın ya? Nereye kaçıyor?
Buraya gideceğim ben. Arabam yok ama yavaşladım. Ghostlar. Ya da öldürdüler mi bizi? Şunları da oynayalım.
Ananı sikip reload'a girdim.
Nargos.
Abi.
Mä kuolin kanssa.
Ulan Ghost ya.
Laita,
Anasını siktim ne oldu? Sana yardım ettim ben orada. Neyse Gulag'dan döner alırım ben oraya. Benim olduğum orada üç kişi düşüktü de.
Ei ole mahdollista.
Bu kadar ayıp.
Yksi
Çok ghost var ya.
Boş yere öldüm aptal herif yüzünden. Vurdular sandım bir de önümdekilerini.
Shop'a durdum.
Hadi ya.
U A V basacağım.
Basabilirim, evim var. Ama durduysan bassan tamam.
Ben basıyorum.
Pis fight'ım var. Öldüm ben büyük ihtimal.
Bombanı kullan.
Öyle yapacağım.
Ben niye rushlamıyorum ya?
En mä ollut siihen menossa.
Paraya ihtiyacımız yok ya, bounty'ye gerek yok.
Ölüm neredeydi? Burada değil mi? Yo, değiştirmiş. Almış loot'umu. Burada var bir de. Benim yardıma ihtiyacım var. Loot'um yok.
Geliyorum.
Adam da burada. Birilerini sıkıyor. Hala aynı yerle fightlıyorlar.
Geliyorum geliyorum. Nerede tam?
Burada bu evin altında. Benim altımda adam. Cluster yedim. Yanımda dört, üç takım var.
Oha ya. Bak.
Türk. Lan ne yaptın?
Fena arada kaldım ya.
Arkamda hala. Bu adam
Gizem, ben şu an yardımcı olamıyorum oraya ya, ne yazık ki.
bana yardıma
Olamıyorum çünkü pozisyon değiştirmem lazım.
fark ettim.
Abi iyice takım azaldı, takım sayısı.
Evet ya.
Ben bir şey yapamam. Loot'umu almış herifler.
Onlar heli mi? Heli.
Önümde de adamlara sıkıyorlar. Burada.
Bana doğru oyna. Ben onlar oraya geliyorum. Onların loot'unu alalım. Armor attım sana. Adam var karşıda Gizem. Ben öldüm galiba.
Kırık kırık ben düşüyorum. Görmüyor muydun adamları?
Yo hayır.
Sağlı ikisi sanırım. U A V varsa bakın, evet sağlı geliyor bir. Burada.
Nerede?
Burada. Biri burada. Hemen truck'ın yanı.
Hmm.
Geliyor.
Abi öldüm. Ersin Demir. Diamatti ya. Abi diğerini outplayleyeceğim diye bunu öldüm.
Benim, benim diyamaktım. Benim diyamaktım.
Harbi mi?
Benim silahımı aldılar.
Anla ki. Anla ki kaldırman lazım Yunus. Shop'un oradan kaldırabiliyorsun.
Ulan ya, yumruk fight'ını kaybettim.
N T N T olsun. Çok güzel abi. Kaç şu an killer? Güzel. Gaz ya. Bir tık az, bir tık az. Takımlar bitmiş. Kaç kill? Hmm, yüz bile yok.
yüz otuz beş ile başladı zaten. yüz otuzda da aldık.
Evet evet.
U A V'ye para kalmadı.
Değil.
Kendi loot'uma düşemem herhalde değil mi? O kötü iş. Yunus drop var, şey loot var mı orada?
Kendi lootum var.
Bir tane vardı sanki şu arabanın orada.
Yok.
Arabanın orada vardı sanki lan, nasıl yok?
Burada altımda var.
Biri orada Gizem. Evet.
Hı, biliyorum biliyorum.
Hmm.
Üç kişi önümde vardı bu markette.
Loot'um yok ya. Hiçbir şeyim yok. Şu an bir şey yapamam.
Tepeden mi sıkıyorlar Yunus?
Hmm. White üç tane loot var bu civarda.
Tamamdır. Hiçbir şeyleri yok bu çocukların da ya. Kralı vuralım mı?
Arkadaşım kaldırdım.
Nerede kaldırdı?
Vurma, vurma, vurma. Bence vurma.
Tamam. Tamam.
Bu arada
Nerede kaldırdı?
Yanımda.
rekor gelir mi bana?
Sana nereden geliyor kanka? elli vurman lazım. kırk dokuz değil miydi rekor?
kırk yedi.
kırk yedi.
yedi miydi? Bilmiyorum.
Var mı U A V ya?
Yok. Elinin bir canı var ya.
Semih, Gizem ikiniz basabiliyorsunuz da çok ayrıyız. Sen basabiliyorsun Emir markete gidip.
Adam direkt bir tane mermi atacak, eli patlayacak indirdiğim anda ama.
Tamam markete doğru gel, ben de oynadım. Adam var zaten burada.
Senin oradan sıkıyor Yunus.
Basıyorum U A V.
Ben de geleceğim Emir senle. Gelemedim.
İki daha var.
Semih biz soldakileri oynuyoruz.
Tamam. Loot'um yok abi benim. Kendi şeylerim var ama gireriz.
Burada adam.
İndin.
Vuramıyorum.
İndin çatıya, adam burada. Bak, benim eli patlayacak, disable olacak.
Kırık o. Bir can.
Nak.
White mı acaba burası? Abi bırakırsanız rekor kırarım bu arada.
E, kır abi o zaman. Yani o, ama burada nak var.
Tamam vurmazsanız.
Tamam vurmuyorum. Kaç rekor kaç vuracaksın?
Tamam Semih çıkarsan
elli mi olacak rekor?
olur abi, on dokuz kişi yaşıyor.
Tamam okey.
elli iki oluyor. elli ikiye kadar gider.
Buradan çık. Bunlar, bunlar biri içeride üst katında vurursun dokunmayacağım.
Tamam okey. Birbirlerini vurdurtma o zaman.
Kaldım burada.
Tamam sal salıyoruz.
Diğeri de dışarıda duvarın dibinde bekliyor. İlk önce onu vur. Kaldırdı lan birini kaldırdı.
yüz otuz üç mü? yüz otuz yedi mi? Kaldırttın mı? Okey.
Loot'u yok oldu adam.
Tamam süper.
Kaç oldu? kırk beş. Çok güzel.
Adam sıkıyor bana. Nereden sıktık ya?
üç takım abi.
Kanka şurada adam.
dörde üç.
Tamam ya, her yerini biliyoruz adamların. Bunlara para falan atarız bu arada isterseniz.
Ben sana para bırakacağım geçerken U A V basarsın, olur mu?
<laughs> Sen bana bırakma o parayı. Ya, ya da bırak bırak.
Sana bıraktım.
U A V basmayayım kanka ben. Adamlara bırakalım.
Bir tane bas, air strike al.
Son bir kişi bırak.
Oğlum zaten full takımlar. biri üç.
Tamam işte. Neyse. Al bastım amına.
Dead Silence'ım yok.
Biri benim o taraftaydı. Benim arkamdalar takım.
Abi burası sıkıntı ya. Ben buraya girim, girersem ölürüm.
Abi safe oyunda map senin zaten şu an görüyorsun.
Düşük bir.
Gizem bitirme düşürdüğünü.
Kanka stun stunlarım seni.
Arkan neresi geldi? Gizem'in arka diğer
Yersen
Burası
takımı oynayacak.
stunlarım.
var.
Oynamıyor musun buraya?
Biri loadout'a mı indi? Yok abi, orası sıkıntı.
Abi stun'la vurursun orayı. Ya biz de stun atacağız. Gel gel. Ya da sen.
Adamlar kötü bu arada. Orayı vurursun. Yavaş yavaş çıkıyor adam buradan.
Arkam. Yakın.
Burası var. Abi. Görmüyorum ki.
Eveyim tutuyorum ya.
Benim oradalar. yirmi kere söyledim ama.
Stunlı kanka.
Kaç kişi?
Stun.
Öldüm ya. Ev sıkıyor.
Stunlı karısı. Önün stunlı.
İçeride ortada biri.
Vurmayayım değil mi?
Kariyer teşekkürler. Hoş geldin.
Vurmuyorum ben Yunus. Arkan geliyor. Bomba attım bir tane geldiği tarafa doğru. Yemedi.
Armor'dayım.
Adamlar buraya falan kullanıyordu.
Evdekiler çok kötü bu arada.
Hepsi çok kötüydü ki.
Diğer burada bir kişi daha olması lazım.
Ondan.
Burada kanka. Live çocuk. Bana bakıyor şu an. Helal. Kaç oldu? kırk sekiz, çok güzel. Go eve go. Stun'ım yok lan. Mermi kutum var mı?
Gazdalar, gazdalar, gazdalar.
Roket al.
Hı hı.
Yok.
Yerden roket at, roket at.
Okay.
Bak arkada roket var.
Sol teşekkürler. Ünlem grafik söylemişler zaten.
Gitmez ki.
Gider gider, nasıl gitmez?
İçeri sokarsan gider kanka.
Biraz.
Abi gelecekler zaten ya.
Bakıyorum.
<laughs> Tamam ya işte yani atarsın.
Oğlum yanlışlıkla şimdi ne kalacağım diye duvarlara sıkmaya korkuyorum.
Ha, Yunus'a kill salıyoruz. Ölmek uğruna.
<laughs> Gizem tilt olmuş. Bu konuyu beğenmemiş bizi.
Evet tilt oldum. Yeter artık ya.
Neye yeter ya?
Oğlum salacağım diye yemin ediyorum öyle bir yere geçtim ki öldüm bir de adamlara o yüzden.
A T V veriyorum ben adamlara abi. Gizem ağlasın. O da mı öldü?
Bir, iki kaldı şu an.
Okey. Kaç oldu? elli. Okey.
Nerede ki bunlar?
Hadi onu da vur elli bir.
Burada mısın?
Şey yap git e, Discord'a at elli bir vurdum diye.
Yukarıda herhalde ha. Zonu şeyi öldürtme adamları.
Sağlı geçti onlar Yunus. Bence. En sağdan.
E abi.
En sağdan çıktı onlar.
Üst katta kanka. Üst katta soldan çıktı.
Soldan çıktı, soldan çıktı, dikkat et.
Okey.
Bir tane daha helal abi.
Vur vur Emir vur. Çal bizden.
elli iki çok temiz.
Helal abi.
Hayatımda oynadığım en kötü lobiydi bu arada.
Bir şey değil, kill rekorunu kıracaktı Fatih. Bir mantığı yok. Kill rekorunu kıracaktı. İşte kaç kırk kırk üç kill'de mi ne vardı işte. Son baktı geçiyor kill rekorunu, saldık, saldık işte. Gizem niye bu kadar tribe girdi?
G G.
Gizem çünkü tripli bir insan.